Kurtarıcı ya da daha dramatik bir ifadeyle can kurtaran. Aslında bu insan psikolojisinin belki de en tehlikeli gizli maskelerinden biri. Çünkü bu kişi yüzeyde bir meleği andırır. İyileştirici, yardımsever, şefkatli ama o yüzeyin altında görünmeyen derinliklerde bir avcı gizlidir. Psikolojide bu döngüye Cartman Dram Üçgeni denir. Üç rolden oluşur. Kurban, zalim ve kurtarıcı. Ve bu roller sabit değildir. Her an biri diğerine dönüşebilir. Kurban bir anda zalime, zalim bir anda kurtarıcıya. Tıpkı fırtınalı bir denizde birbirine çarpan dalgalar gibi roller iç içe geçip karışır ve bulanır bir anda. Kurtarıcı tipi insanlar çoğunlukla görünürde fedakar ve gayet de iyi niyetlidir. Fakat bu yardımseverliğin ardında çoğu zaman gizli bir narsisizm de yatar. Bunlar elbette bir genelleme olamaz ama kurtarıcı rolünde grandiyöz, yani kendini büyük gören bir yapı karşımıza çıkar. Fakat aleni bir narsisizm tablosu gibi gürültülü değildir bunlar. Gizli ve sessizdir. Empati, merhamet ve fedakarlık maskesi takabilirler. Neredeyse bir ermiş gibi, bir bilge gibi görünebilirler. Oysa perde arkasında ahlaki sınırları olmayan, tamamen antisosyal, kontrolsüz bir avcı bekler kurbanları. Bu tip insanlar çoğu zaman yalancı dostlardır. Ben sadece sana yardım etmek istiyorum derler. Ama bu yardımın içinde gizli bir güç arayışı vardır. Çoğu herkesi memnun etmeye çalışan kişilerdir aslında. Fakat bu memnuniyet çabası kendi egolarını tatmin etmek içindir çoğunlukla. Her zaman kendilerini mağdur olarak gösteriyor olabilirler. Ben sadece iyi niyetliydim derler ama bu iyi niyet de manipülasyonun bir parçasıdır. Kurtarıcılar çoğu zaman yanlarında bir yardımcı taşır. Bu kişi genellikle daha dürüst, daha açık ve içten biridir. Ve bu karşılaştırma kurtarıcıyı olduğundan daha iyi biri gibi gösterir. O empatik, nazik, ilgili bir karakter gibi görünür. Fakat bu bir sahne performansıdır. Aslında perde arkasında ihanet, arkadan bıçaklama ve iftira gibi davranışlar vardır çoğunlukla. Çünkü birinin kurtarıcı olabilmesi için ortada bir zalim olması gerekir. Eğer yoksa bunu var ederler. Bu kişiler çevrelerindeki insanları etiketleyerek onları kötü biri gibi gösterirler. Böylece kendilerini bir kahraman yaparlar. Bir arkadaşınızı, eşinizi ve sizi kurtarılması gereken bir kurban hikayesine yerleştirirler. Gerçekte yaptığı şey manipülasyonun yönünü değiştirmektir sadece. Bu kurtarıcıların çoğu erkektir ve büyük kısmı da içinde derin bir kadın düşmanlığı taşıyor olabilirler. Yüzeyde kadını koruyan, onu destekleyen bir figür gibi görünürler. Fakat bilinç dışlarında kadınlara karşı bir öfke, bir küçümseme vardır. Ve bunun temelinde de çoğunlukla tahmin edeceğiniz gibi çocukluk döneminde anne ile kurulamayan o sağlıklı ilişki yatar. Bu güçsüzlük hissinden doğan bir saldırganlıktır aslında. Kadınları kurtararak aslında onları kontrol altına almaya çalışırlar. Ve bu da onlara bir kahraman hissi verir. Sahte bir kahraman.
Ben bir kurtarıcıyım. Ben varken güvendesin. İşte bu rol kendi değersizlik duygularını gizlemek için kullandıkları bir kalkandır genellikle. Onlar kurtarıcı kostümü giymiş avcılardır çoğunlukla. Flört sahnesinde de aynı maskeyi taşırlar. Ben seni iyileştiririm, ben sana iyi gelirim derler ama gerçekte yaptıkları şey aslında sadece yeni bir av bulmaya çalışmaktır. Hedefleri hep birbirinin benzeridir. Kalbi kırık, yalnız, üzgün ve depresif kadınlar. Özellikle yeni bir ayrılıktan çıkan, güven duygusunu yitirmiş kadınlardır bunlar. Onlara yaklaşır, saatlerce dinler, omuz olur, sığınak gibi davranırlar. Ve bu kurtarma eylemi aslında avı hazırlamanın da ilk adımıdır. Bu manipülasyon döngüsünde avcı önce bir tuzak kurar ve kurtararak güven kazanır. Sonra elde eder ve ardından cinsel bir obje olarak kullanır. Ve sonra da yeni bir av için oradan hızla uzaklaşır. Bu tema aslında onlarca Yeşilçam filminde de karşımıza çıkmıştır. Bu davranış biçimi en tehlikeli narsisistik döngülerden biridir aslında. Çünkü kurban bir kez daha kandırılmış olur. Gerçekten yardıma muhtaç bir kadının duygusal güvenliği bir kez daha istismar edilir. Üstelik bu defa istismarcı iyileştirici kılığına girmiştir. Bu yüzden etki daha da derindir. Kurban hem güvenini hem de kendi yargı gücünü kaybeder ve her yeni ilişkiye biraz daha kırık, biraz daha hırpalanmış bir kalple başlar. Bu tür narsistik kurtarıcılar kendi yalanlarına da kolayca inanırlar. Gerçekten bir kurtarıcı olduklarına kalben kendilerini inandırmışlardır. Zihinlerinde bir ermiş kompleksi vardır. Bu psikolojide splitting yani bölme mekanizmasıyla açıklanır. Bir kişiyi tamamen kötü, kendilerini tamamen iyi olarak görürler. Ve bu da onların büyüklenmeciliğini, grandiyöz taraflarını besler. Kendi içlerindeki karanlığı başka insanların üzerine yansıtırlar. Ben senin celladını cezalandırıyorum derken aslında yeni bir istismara da zemin hazırlıyorlardır. Bu kişilerde çoğunlukla sınır yoktur. Cinsel, duygusal, etik, finansal hiçbir sınır tanımazlar. Sizden herhangi bir sevdiğinizi çalabilirler, arkadaşınıza yaklaşabilirler, meslektaşınızı kullanabilirler. Her davranış kendi arzusuna hizmet eden bir araçtır onlar için. Yaptıkları her şey görünmez bir şekilde kendi egolarına bağlanır. Eğer bir kadına yardım etmek bahanesiyle yaklaşan biriyle konuşursanız ve o kişinin bir süre sonra onunla cinsel bir bağ kurduğunu öğrenirseniz tam olarak bu döngüye tanıklık etmiş olursunuz. Ve evet, bu profil düşündüğümüzden çok daha yaygındır. Narsisistik kurtarıcılar yalnızca ilişkilerde değil, yardım amaçlı maskelerde de kendilerini gizlerler. Bir terapist, koç, rehber, guru kisvesi altında dolaşabilirler. Bu gizli narsistler kişisel gelişim sektörünün her yerine sızmıştır çoğunlukla. Çünkü yardım meslekleri bu kişilere bir meşruiyet kazandırır. Ben insanlara yardım ediyorum diyerek rahatça avlanabilirler. Bu tür bir ihanet yalnızca bireysel değil, varoluşsal bir sarsıntıdır aynı zamanda.
Sadece bir kadının değil, insanlığın adalet duygusuna işlenmiş bir hançer gibidir. İşte çoğu insana artık kimseye güvenemiyorum dedirten şey de budur. Çünkü bu kişiler yalnızca insanları değil, insana olan inancı da istismar ederler. Ve bu nedenle en tehlikeli narsistler kurtarıcı maskesi takanlardır. Açık istismarcıları fark edebilirsiniz. Sizi bağırarak, zorbalıkla, açık saldırıyla yıkabilirler. Ama kurtarıcı narsist sessizdir. Size sarılırken içten içe zehrini verir. Bu yüzden çok ama çok dikkatli olmak gerekir. Modern toplum ve teknoloji bu kişileri hiç olmadığı kadar güçlendirdi. Artık sosyal medya ve iletişimin olduğu her yer onların bir oyun alanı haline dönüştü. Maskeleri çok daha profesyonel, dilleri çok daha ikna edici ve ironik biçimde bu da onları modern dünyanın en tehlikeli yırtıcıları haline getiriyor. Çünkü onlar yalnızca bir insanı değil, güvenin kendisini de öldürüyorlar. Madem öyle bir anne duasıyla vedalaşalım. Allah karşınıza hep iyi insanları çıkarsın. Görüşmek üzere.